Bak tatlıda tereyağı kokusunu aldım mis gibi.
Aa, hoşunuza gitti.
Evet.
Süper. Tabii şimdi hazır veyahut el açması. Tabii ki el açması baklavayı takdir ederiz hepimiz de muhakkak ki değerlendiririz onu. Fakat bazen el açması baklava yapıp içine hamur bırakanlar mı dersiniz?
Evet.
Tabii.
Şerbeti az tutan veyahut yüzdüren mi dersiniz?
Evet.
Ağır böyle şerbetini yapanlar mı dersiniz?
Evet.
Yani baklavanın baklavalıktan çıktığını gördük çoğu zaman.
Buyurun Nadide Hanım.
Hazır yufkada da aynı hataları yapıyorlar. Hoş şerbetini tutturamıyor.
Buyurun.
İşte fıstığı, bir cevizi miydi, vırttı zırttı.
Afiyet olsun.
İyi saramıyor şerbeti, içi bilmem neyse. Şimdi sonuç olarak e, evet hazır olabilir. Bunun takdirini size bırakıyorum değerlendirmesini ama tabii ki bunun şerbetini ve diğer kalan her şeyini de yine değerlendireceksiniz. Normal baklava muamelesi <laughs> yapmanız lazım.
Evet.
Ama dediğim gibi Nadide Hanım diyor ki el açması olsaydı daha fazla benim için kıymetli olurdu diyor.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Ama dediğin gibi baklava börek açan oluyor ama tutturamıyor, onu söylüyorum. O da önemli.
Hı hı.
Şerbeti falan güzel mi?
Bence çok güzel gözüküyor.
Onu bir duymak isterim tabii hanımlar.
Yani şu çıtırtı sesini zaten o bile bence e,
Bir güzel bir şey geldi olumlu yorum Nurcan Hanım'dan. Tereyağı kokusunu bunu da aldım mis gibi dedi.
afiyet olsun.
Evet, mis gibi kokuyordu.
Evet. Nasıl buldunuz?
Gayet güzel, hoşuma gitti.
Gayet güzel.
Afiyet olsun.
Kim konuşmak ister başka?
Ben konuşayım, çok güzel.
Buyurun.
Ay çok teşekkür
Çok güzel.
Gerçekten çok güzel.
ederim. Afiyet olsun.
El açması gibi.
Evet.
Ha?
Ve çıtırdı, çıtırlığı çok nefis olmuş.
Çıtır çıtır.
Ya şimdi Nadide Hanım hep böyle el açması şu olsun ama ben hep şunu düşünüyorum. Anneme de dedim yani lezzet. Tabii ki de yani.
Sen bırak lezzeti mezzeti. Erişteyi kesmemişsin hala konuşuyorsun Ayşe.
Beraber
Evet.
Çok özür dilerim ama çok beğendiyse annem final günü böyle bir pişirmelik Zahide Hanım'a getirsin erişte.
Buyurun Nadide Hanım.
<laughs>
Evet.
Şey, gelin hanım söyledi ya hani şu çıtırtı diye.
Gevrek olmuş.
Evet.
E, bu çıtırtı zaten baklava hamuru neyle yaparsan bu çıtırtı çıkar yani.
Çıkmaz
Baklava yufkası
Hayır,
Nadide Hanım.
olduğu için.
Baklava yufkasında.
hayır maalesef çıkmaz.
Çıkmaz.
Çıkar.
Mm-mm.
Çıkar. Böyle çıtırtı. Yine de şeyin kıvamı falan güzel. Ayarlamışsın yani, eline sağlık.
Şerbeti
Afiyet olsun.
Ama bir şeyi beklerdim yani, el açması.
falan değil mi?
Baklava deyince gerçekten el açması bekliyor.
Peki Zarife Hanım nasıl buldu baklavayı?
Afiyet olsun.
Beğendim.
Beğendiyseniz
Gerçekten bunu beğendim.
Ben de beğendim. Çok güzel.
afiyet olsun.
Eline sağlık.
Beğendim.
Gayet güzel. Şerbeti, merbeti her şeyle.
Afiyet olsun.
Her şeyi normal.
Her şeyi denk gelmiş.
Hafif çıtır çıtır şerbeti, merbeti.
Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Şerbetin içindeki limonu mimonu da güzel ayarlamışsın. Evet buyurun efendim. Haftanın ilk açık oylaması için hazırız.
Yani Nadide Hanım ve Zahide Hanım bildiğiniz sadece eleştirmeye gelmiş. Yani hani bir anladıklarını da zannetmiyorum. Zaten yani Nadide Hanım tabağı bile bile hep eşeler gibi o şekilde bakıyor. Yani hani sırf eleştirmek için gelmiş yani. Zarife Hanım zaten söylediğini anlamıyor. Bir eriştedir gidiyor yani böyle o kim kesti o kesti bu kesti. Final günü ona bir erişte getirelim de görsün yani kimin kestiğini. Nadide Hanım'ı çok merak ediyorum. Gelin acaba ne açacak elde? Gerçekten çok merak ediyorum. Her baklavanın ki çıtır çıtır olmazmış. Ee, Nadide Hanım sırf eleştirmek ve kendi günü adına eminim çok düşük puan verecektir. Ama benim kayınvalidemin tavrı da ona göre olacaktır yani.
Çünkü bu düşünceye sahip olmamızı gerektirecek çok fazla harekette bulundu kendisi.
Biliyorsunuz, izliyorsunuz ama ben yine de hatırlatayım kuralları. Bugün Ayşe yarıştı ve ona puan vereceksiniz şimdi.
Evet.
Eksik yoksa masada, yani size söylenilen menü önünüze geldiyse üçün altında puan kullanamazsınız. Eksik varsa tabii ki iki bir verme hakkınız doğuyor. Dileyelim kimsenin başına gelmesin bu hafta. Ee, onun dışında da beğendiklerinizi beğenmediklerinizi iyi tartarak lütfen puanlarınızı veriniz. İlk günler söylüyorum, çok düşük puanlarınızı bence kullanmayın. Önümüzü görmedik, bilmiyoruz kim ne pişirecek, nasıl şeylerle karşılaşacağız. Onun için peşin hükümlü olmadan, çok vahim hatalar olmadığı sürece çok düşük puanlarınızı kullanmayınız diye söylüyorum. Tabii ki gene sizin takdiriniz. Buyurun şimdi Ayşe için düşündüğünüz puanları yazabilirsiniz. Evet, alın elinize tahtalarınızı. Siz yazın, ben bir yandan konuşayım. Lütfen puanınızı açtıktan sonra tam karşıya kaldırıp yüksek sesle puanınızı söyleyiniz. Benim puanım beş, yedi, sekiz, dokuz neyse benim puanım bu diye sesli olarak da duymak istiyoruz puanlarınızı. Evet, herkes yazdı mı?
Evet.
Bir kuralımız daha var. Tekrar hatırlatayım hem sizler hem de seyircilerimiz için. Şu an puanlarınızı değiştirmek isteyebilirsiniz ve bunu yapabilirsiniz eğer emin değilseniz Ayşe için. Çünkü e, puanlardan biri bile açıldığında, ki o ilk olarak Nurcan Hanım olacak birazdan, artık puanınızı değiştiremezsiniz. Herkes emin mi puanından?
Evet.
Değiştirmek evet. isteyen var mı? Yok. Peki, her gün bunu soracağım size. Herkes hazırsa şimdi ilk olarak Nurcan Hanım'ın puanını göreceğiz. Haftanın ilk puanı geliyor Ayşe'ye. Evet, açın ve söyleyin lütfen puanınızı eğer kaç ise.
Beş.
beş. Kapatabilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Ne diyorsun beş Ayşe?
Hak etmediğimi düşünüyorum.
Düşük geldi değil mi?
Gerçekten.
Bana da.
Yani özellikle sizden böyle bir şey beklemiyordum. Çünkü birçok yemeğimi hani beğenip hiç ay bu hiç güzel değil dediğiniz hiçbir şey yoktu.
yedi.
Ama şöyle e,
Çok hakkaniyetli
Evet, siz sessiz
çorbanız,
bulmadım.
kaldınız ve
çorbanız çok hoşlanmadım, sevmedim çorbayı. Benim beğendiğim tatlınız, etiniz. Yani onun dışında
Salatayı da güzel dediniz diye hatırlıyorum.
erişte de ne güzel tereyağı kokusunu alıyorum dediniz.
Erişteyi de güzel.
eriştede değil,
Evet, değil, baklava da.
Ha,
baklavada.
Ama
baklavada
Ama
Baklavada
erişteyi genel olarak beğenip sadece tereyağı yoğun olsun dediniz.
erişteyi beğendim.
dediniz.
ama soğuk geldi dedim. Onu da söyledim. Su- sıcak olmasını isterdim.
Ama havada çok serin, hemen soğuyor yani.
Evet.
Birisi hazırlanırken diğersi soğuyor. Gerçekten erişte de
Patlıcan
Aynen.
biliyorsunuz.
dolmasına, humusa, ezmeye, salataya falan
Evet.
Onlara
Evet.
hiç puan vermediniz mi? Siz bir tatlıya bir ana yemeğe anladığım kadarıyla.
yani evet yani patlıcan e,
Salatalar?
Ara sıcaklar.
salatada domatesi az geldi, salatalığı fazla geldi bana. Daha yet ondan daha biraz
Ondan puan mı kırdınız? Ondan puan
Lezzetine bakacak.
bekleyebilirim.
mı kırdınız gerçekten?
Yani evet.
Aa,
Ha, biz de
Gerçekten beni çok şaşırttınız.
ben de çok şaşkınım.
Ee,
En iştahla yiyen kayınvalidemizdi valla.
Yani.
Evet.
Evet.
Yok, gerçekten hak ettiğimi düşünmüyorum.
Beğendiğinizi düşünüyorum.
Yani siz vicdanen rahatsanız ben rahatım.
Yani gerçekten beğendiniz ve puanınızın bu olmayacağını düşünüyorum.
Hay şimdi korkum şu.
Hayır.
Evet.
Nurcan Hanım beğendi yedi beş. Şimdi diğer ve hanımlar kaç verecek? Bakalım onlardan ne geliyor.
Yok, ben gerçekten herkes için söylüyorum. Gerçekten vicdanınız rahatsa ben teşekkür ederim. Afiyet olsun diyorum.
Yani ben özellikle etinizi, tatlınızı sevdim.
Çünkü ben çok özendiğimi düşünüyorum. Masamda hiçbir eksiğim yoktu. Hepsini uyumlu bir şekilde yapmaya çalıştım. Et herkesin damak tadına göre sorarak pişirmeye gayret ettim.
Evet. Etinizi beğendim.
Serviste zaten bilmiyorum.
Peki. Neslihan Hanım'ın puanını göreceğiz şimdi. Bekleyelim. Buyurun siz de paylaşın lütfen puanlarınızı Neslihan Hanım.
Altı puan.
altı. Kapatabilirsiniz.
En azından daha hakkaniyetli davranmış diye düşünüyorum Neslihan Hanım.
Bir tık daha evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bakalım Nadide Hanım'dan kaç puan gelecek? Evet, sizin de öğrenelim puanınızı.
Ayşe'cim sana puanım beş.
En azından eleştirilerinizin hakkını verdiniz.
Evet, o kadar eleştirdiniz. <laughs>
Şimdi tekrar söylüyorum yani.
Kapatın lütfen.
Ama hiç hakkımız değil kesinlikle.
Hak ettiğim gerçekten değil. Yok.
Nurcan Hanım'dan hele hiç beklemezdim kesinlikle beş puanı.
Gerçekten
Yani beş ne ki Allah aşkına ya.
yok.
Ara- ana yemeği beğendiniz yani bu tatlıyı beğendiniz ne bileyim sıcakla.
Ya zaten üçten başlatıyoruz puanı.
Yok.
Yani iki puan mı?
Yani hak e- asla hak ettiğim puan değil.
Olmaz. Hiç.
Tekrar söylüyorum.
Kesinlikle emeğin karşısı bu değil.
Değil. Yani bu
Bursa'dan gelen tabakları göreceğiz bakalım.
Tabii ki yarın, evet.
Tabağı mı yiyeceğiz, içindeki yemeği mi yiyeceğiz o zaman göreceğiz inşallah.
Yarın göreceğiz, evet.
Evet, şimdi de Zarife Hanım'ın efendim puanını göreceğiz. Evet Zarife Hanım, görelim son puan da sizden gelsin.
Benden de dört puan.
kaç?
Dört.
Dört mü bir de baş aşağı?
Hiç hak etmedik.
Dört mü?
Bu ne?
Dört.
Bu ne?
Aa yok artık, kapatın lütfen.
Olmaz.
Hiç sohbetiniz gibi tatlı olmadı
Şaka mı yapıyorsunuz
Yani neden?
yani bu puan.
Zarife Hanım?
Neden?
Bu şey var idi ya, tatlısından bir de o humuz muydu? Onu çok beğendim ikisini.
Eti meti, erişteyi, salataları, dolmayı, çorbayı.
Ama çorbayı, çorbayı beğenmedim.
Hepsini beğendiniz.
Zarife Hanım, notu yazarken akrabalarınız falan mı çizmenize yardımcı oldu?
Çorbayı.
Merak ediyorum.
Niye?
Ya şimdi bizim erişteyi kimi kesin o kadar sordunuz ki ben notu yazarken size bir yardımcı oldu mu çok merak ediyorum. Ya şu puanı gerçekten verirken çok rahat mısınız? dört puanı. Bakın ben bana on verin demiyorum, dokuz verin demiyorum ama dördü verirken gerçekten rahat
Yani
Dört ne ya, ben şoktayım şu an.
mısınız?
Hiç, hiç emeğin karşılığı bu değil.
Yani şeyi de çok merak ediyorum. Rus, Rusça vicdansız ne demekse ben bu kelimeyi de böyle telaffuz etmek istiyorum.
İşte söylediklerimizin konu şeylerimizin arkasında durmalıyız.
Ya haksız mıyım ama
Ama
Yorumlarımızın yazacağımız
Nadide Hanım? Hani siz
beş de değil yani.
puanların arkasında
eleştirdiniz.
Hakkı beş de değil,
aynen
Hakkını da beş değil ama
altı da değil. Kesinlikle değil.
durmalıyız yani.
eleştirdiniz.
Dört ne hiç, ben şoktayım.
Yok gerçekten
Beşe üzülürken dörtte
Evet.
şaka yani bu.
mahvolduk.
Asla kabul etmiyorum yani.
Evet, puanların böyle, evet şaşırtıcı derecede maalesef bir tek altı puana sevinebildik. Şimdi ben sana puan vereceğim. Eline emeğine sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun hanımlar. Yanında Nurcan'ın da gelini geleceklermiş. Bakalım Bursa'dan neler gelecek tabak çanak merak ediyoruz.
Evet. Evet.
Hadi afiyet olsun hanımlar, iyi akşamlar. Ayşe'cim eline emeğine sağlık. Sana puanım yedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.